Siz söyleyeceksiniz değil mi? Bize öncelikle hastalık söylüyorsun. Hastalığı kendini tanıtabilir miyiz?
أنا لأن أنف طبيب أنف أذن حنجرة، يعني كنت أشوف المرضى، فخوفا من الكورونا كنت أوقف وقوف ما أقعدش أمامهم حتى ي... ما يعدوني بالكورونا. فلما زادت السوائل هذه كلياتها رحت عملت عملية شو اسمه فحص للكبد، فوجدوا عندي أنه في cirrhosis، يعني cirrhosis ال liver. بعد هذا كلياته
Tamam. Diyorum Malatya'ya gelmeden dokuz ay önce diyor e, bende şikayetlerim e, kar, su su toplanma oldu midemde, karnımda. Ondan sonra diyor ayaklarımda şişme oldu. Tabii ben diyor ki bu tabii bu korona hani şeyden hastalığın hani olmasından dolayı diyor e, şüphelendim yani ben de diyor. Onun için doktora gittim kulak burun boğaz bölümüne. Orada tahlil yaptım. Yani orada e, bir şey böyle e, şey olmadı. Beni şey yaptılar, e, karaciğer bölümüne gönderdiler. E, ta, karaciğer bölümüne tahlil yapmak için gönderdiler. Orada diyor tahlil yaptığımdan sonra e, ben, şey karaciğerimin şey, yani siroz olduğunu bana e, teşhisini koydular. Diyor sonra bu bendeki bu midemdeki su daha da ziyade arttı yani.
أنا لما راجعت كثير أطباء عندنا في الأردن من أخصائيين الجهاز الهضمي وجراحة الكبد، الكل نصحني إنه ما في شيء عندك، يعني الأمل قليل جدا، لأنه نسبة النجاح عشرة بالمية، لأنه عمره حوالي سبعة وسبعين سنة.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
ففي الدكتور علي
العون، علي العون.
هنا، نعم علي العون، هو يشتغل هنا عندنا في في ملاتيا من الأردن، أيوة دكتور هنا.
هو من الأردن. هو دكتور هنا. Hı.
فحكى لي إنه تيجي هنا على تركيا ونشوف هنا إن شاء الله تمشي الأمور. فلما جيت على تركيا هون زرت حوالي ثلاث أطباء في اسطنبول، الكل برضو حكى إنه هاي العملية بتخوف في السن هذا، لأنه إحنا بعد الستين صعب علينا العملية. فقال لي الدكتور علي تيجي لهون لعند ملاتيا ونشوف الدكتور، في الدكتور سيزاي، الدكتور عادل، المجموعة. فجيت لهون وعملت معهم مقابلة، فكانوا برضو مترددين، بس قلت لهم أنا خلاص مصمم إني أعمل العملية حتى لو في وفاة، لأنه كل إنسان بده يموت، سواء car accident، حادث سيارة، مرض، شيء، لأنه أنا قوي وأعمل عمليات هسه حتى وهو عندي المرض هذا.
Tamam. Tamam.
ف
Ee, e, diyor ki e, ben de burada e, doktorların bana teşhis, bu siroz teşhisini koyduktan sonra diyor e, orada tabii doktorlar danıştım yani böyle e, oradaki doktorlar bu hastalığımın hani bana dediler ki riskli, sen yaşın emruke seb'a seb'in sene ya, ya, yaşı yetmiş yedi yani yetmiş yedi yaşında olduğundan dolayı yani yaşı ilerlediğinden dolayı demişler ki bu ameliyat senin için riskli demişler, bu nakil ameliyatı.
سبعة وسبعين.
Ee, diyor burada bu hastanede bizim çalışan Ürdünlü doktor Ali Dok- doktor adında Ali doktorumuz var diyor. Onunla diyor biz bir konuştuk yani istişare ettik. O buraya bize bu hastaneyi buraya tavsiye, tavsiye etti. Sezai Hoca'nın hani burada ameliyat nakil ameliyatının güzel olduğunu, iyi olduğunu ta, te, bize ta, bana tavsiye etti. Ondan sonra diyor ayrıca diyor İstanbul'a geldim. İstanbul'da doktorlar, doktorlarım var. Onlar da aynı şekilde bu Malatya bu üniversitesi bu hastaneye burada nakil ameliyatının iyi olduğunu tavsiye ettiler. Ondan sonra geldim buraya diyor. Doktorlarla görüştüm. Buradaki doktorlarla görüştüm. Konuştular benimle. Ve yani ne kadar riskli olursa, olursa olsun de, ben karar verdim ki ne kadar riskli olursa olsun. Yani burada güven, burada güvendiğim için burada ameliyatın olduğunu, ameliyat olacağına ne kadar riskli olursa olsun ameliyat olacağıma karar verdim diye kararımı verdim yani diyor.
عملت العملية في ستة وعشرين ثمانية ألفين وواحد وعشرين.
Ee, ألفين وواحد وعشرين عملت عمليات.
هون العملية، أيوة عملية دكتور سيزاي وفي المساعدين.
Ha, ha.
كانت المتبرعة ابنتي اسمها أريج، الحمد لله وضعها كويس كثير كثير، روحت على الأردن كل شيء.
بن بنتي. Ha, ha.
بنتي أنا آه. أنا قعدت بالمستشفى حوالي أربع أسابيع، أربع أشهر، لا أربع أسابيع هنا بس، أربع أشهر هنا كلياته بس مش الأربع أسابيع يعني بالمستشفى، وبعدين طلعت بالفندق.
Tamam. Tamam. هسه صحتك كيف وضعك؟
وضعي زي الفل كويس كثير كثير. رجعت على الأردن هناك وتابعت ابني دكتور أنف وأذن وحنجرة، هو اللي مشي مشي العيادة. العمليات أنا بروح أعملها لأنه كنت متخوف إنه الناس معها كورونا وإشي بالعيادة، المستشفى يظل أمان.
Hı.
فصرت أرجع هنا كل ثلاث أشهر لأنهم حطوا هناك stent محل وين مصب عصارة الكبد والمرارة لهناك.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
فكل ثلاث أشهر صرت أرجع لهنا على أساس يغيروا لي هاي الشبكة.
Yani هسه وضعك مليح يعني مثلا.
وضعي كويس الحمد لله.
Tamam. Ben diyor iki bin yirmi yılın iki bin yirmi bir yılının sekizinci ayında ameliyat oldum, karaciğer nakli ameliyat oldum. Ee, diyor ki bana kızım verdi karaciğerini. Ee, Doktor Sezai tabii ameliyatı yap, gerçekleştirdi yaptı.
دكتور سيزاي.
Diyor ki şu an ondan sonra diyor ki ben dört, dört hafta burada Malatya, ameliyattan sonra dört hafta burada Malatya'da kaldım. Ee, diyor kontrollerime geldim. Ondan sonra diyor tekrar ondan sonra Ürdün'e Ürdün'e gittim. Ürdün'de de üç ayda bir hani şey ben diyor stent taktılar bana e, safra kanallarına. Ondan sonra ameliyat olan yerime. Ondan sonra diyor ki e, şu an e, Kulak burun boğazda tanıdığı doktorlar oraya git oraya gittiğini söyledi. Yani orada da diyor ki e, gerçi hani ameliyatın e, iyi olduğunu, hani ameliyatın da iyi geçtiğini söyle, söylüyorlar, kendisi söylemişler. Yani diyor ki şu anda durumum yani iyi. Şu anda durum sa sağlığa durumu sağlık durumu iyi olduğunu söylüyor.
أنا ما فيش أسبوع طلعوني، بس صرت أمشي أنا كويس يعني بعد العملية بأربع خمس أيام كويس بمشي كل،
E, كم يوم ضليت في العناية المشددة بعد عمليات؟ كم يوم؟
مش عناية مشددة ما فيش يعني، أنا بس بالمستشفى أنا ما رضيتش أطلع إلا بعد أربع أسابيع.
أها أها
بعد الأربع أسابيع جيت على الفندق هنا يكون قريب عليهم على أساس أعمل فحوصات الدم.
أها فهمت. هنا أنا مهم يسأل يعني بعد العمليات كم يوم بقيت في العناية المشددة وفي المستشفى في المستشفى كم يوم بقيت؟
كيف الوضع؟ ما فيش بالمست...
بابا قصده بال آي سي يو بعد العملية.
بعد العملية ما فيش
قعدت بال آي سي يو أسبوع تقريبا أو عشر أيام، بعدين طلعوه على القسم على الغرفة.
أسبوع أسبوع آه أسبوع، بعدين طلعوني على القسم فوق عندهم كلياتهم يعني كل مجموعة أربع أسابيع.
تمام، كم يوم في القسم؟ كم؟ أربع أسابيع، tamam.
آه.
Ee, diyor ki ben ameliyattan sonra bir hafta e, yoğun, yoğun bakımda kaldım. Sonra diyor yoğun bakımdan sonra diyor e, üç haftada herhalde serviste kaldığını söylüyor. Yani toplam dört hafta diyor hastanede kaldığını söylüyor.
أنا أشكر مجموعة الأطباء اللي هنا، هاي الدكتور الأستاذ أحمد مدير المستشفى، الكل بالأحضان، دكتور أحمد سيزاي مدير الجامعة، كلهم كويسين معي يعني، حتى العاملين في الأوتيل من أحلى ما يكون، كل الممرضات والممرضين صرت أعرف أساميهم، يعني صرت كأني واحد من نفس المجموعة.
Yani. Hı hı, tamam. Yani diyor ki e, hani ameliyatı gerçekleştiren, yani ben diyor hep bütün camiye çok teşekkür ederim yani hepsine, işte siz doktorlar olsun, siz olsun, Ahmet Müdüre olsun, yani diyor ki hasta hatta ameliyat yapan doktor, tüm doktorlara olsun, yani diyor benimle ilgilenen doktorlara. Ayrıca diyor ki konuk evinde kaldım, konuk evinde kaldığımdan dolayı benimle orada ilgilendi, ilgilendi hastane otelinde. Oradan ilgilenenler herkese diyor çok teşekkür etti, çok, çok, çok teşekkür ettiğini söylüyor. Yani bu hepsine ayrıca çok teşekkür ettiğini söylüyor. Ben, ben çok bir Allah'a hamd ediyor, şükrediyor yani bu sağlığıma kavuştuğumdan dolayı tekrar şükrediyorum diyor.
أنا بروفيسور أنف أذن وحنجرة.
Ha. Ee, diyor ki ben
Hangi üniversitede?
آه في روسيا درست، خلصت الدراسة في روسيا، موجود قاعد يقول université.
e, e, ha? Ha. Diyor ha, ha?
خلصت الدكتوراه ألف وتسعمية وتسعة وسبعين في روسيا.
Dra- tamam. Tamam, تسعة وسبعين.
آه.
Tamam.
يعني كل دراسة الطب في روسيا، كنت مبعوث عن طريق الحكومة الأردنية.
Tamam. Evet.
آه.
Tamam.
بعثوني لهنا، بس أنهيت اشتغلت مع الحكومة وبعدين فتحت العيادة.
فهمت. Tamam. Diyor ki ben e, kulak burun boğaz profesörüyüm. E, Diyor ben e, eğitimimi Rusya'da bin dokuz yüz yetmiş dokuzda diyor şey yaptım diyor.
دكتوراه.
E, doktorları tamam doktorları tamamladım yani diyor. E, Rusya'da eğitim görmüş. Ondan sonra diyor ki e, diyor ben e, tabii ki bir doktora bitirdikten sonra tekrar geldim ülkeme, Ürdün'e. Orada yirmi üç sene diyor e, doktorluk vazifesini yaptım yani. İşte تحكي.
والله الحمد لله بشعر حالي زي الفل، كويس كثير كثير، وصرت أحكي حتى لناس اللي هناك في الأردن اللي بيعانوا من كبد إنهم يجوا لهنا، لأنه يعني مجموعة ما شاء الله عليهم كلهم كويسين.
E, e, كيف تفكر انت صح بعد العمليات؟ انت شوي احكي لنا يعني كيف تفكر بعد العمليات، شلون انت؟
لا تمام كويس.
كيف الحياة؟
في الحياة، الحياة طبعا كان إنسان <laughs> عايش جديد.
ايه نعم.
<laughs> ولادة جديدة. آه آه.
ايه يعني انت ان شاء الله انت
آه. صرت أروح على المزارع تاعتي، بسوق السيارة لوحدي، يعني انسجام كويس
نعم. Tamam. Yani diyor ki e, ben çok şükür yani diyor bu karaciğer nakli ameliyatından sonra diyor e, aynı şekilde diyor çok e, yani mutlu olduğunu yani şey, mutlu olduğunu söylüyor.
كويس.
Yani diyor sanki yeni doğmuş gibi oldum yani. E, ve diyor ki ben ülkemde diyor şu arkadaşlarıma, tanıdıklarıma da bu hastaneyi tavsiye edeceğim yani diyor. Onlar da aynı şekilde yani böyle hastalık olursa bu hastaneyi tavsiye edeceğim ki yani gelip kendileri hani burada nakil alması olmaları için buraya tavsiye edeceğim diyor bu hastaneyi. Ee, ve diyor ki ya aynı şekilde ben tekrar işlerimi kendi başıma görebiliyorum, araba sürebiliyorum diyor, yani gidebiliyorum, yürüyebiliyorum yani bundan sanki diyor yeni doğmuş gibi oldum yani bundan dolayı çok mutlu olduğunu söylüyor yani.
والله كل طبيب لازم يتعامل مع مع مريضه كإنسان كأنه هو نفسه. يعني الحمد لله، يعني هاي برضو أعطتني التجربة إنه أي مريض لازم تعطيه كل ما إمكانيات تاعتك حتى تعيد له حياته لوضعه الطبيعي.
Sahih. نعم. نعم. نعم.
آه.
Evet. Diyor hani her, her, her doktorun da hasta yani hastalarına daha çok şey önem vermesini gerektiğini anladım yani diyor burada. Ben de aynı şekilde diyor, aynı şekilde bu benim için hani iyi olduğunu söylüyor yani.
Siz alın da ben de alayım.
Abdülhamit Bey <clears throat> Ürdünlü bir hasta. Ürdün'de kulak burun boğaz uzmanlığı yapıyor ve buraya gelmeden altı ay öncesine kadar rinoplasti dediğimiz burun estetik operasyonlarını rahatlıkla yapabiliyordu. Hastamız buraya gelmeden önce İstanbul'dan transplantasyon için telefonla aradılar beni ve hastanın yetmiş yedi yaşında olduğunu, e, laboratuvar ve radyolojik bulgularını bana gönderdiler. Ancak ilk başta e, yetmiş yedi yaşında olduğu için hastayı reddetti.
Ancak burada e, biliyorsunuz ben artık Malatya Karaciğer Nakil Enstitüsü demiyorum, Dünya Karaciğer Nakil Merkezi olarak adlandırıyoruz burayı. Dünya Karaciğer Nakil Merkezi olduğu için burada karaciğer nakli için eğitime gelen Ürdün'den Ali Alaun dediğim doktor arkadaşımız beni telefonla aradı. Hastamızın fiziksel olarak uygun olduğunu tekrar tekrar değerlendirilmesini rica etti. Dolayısıyla Ali Alan kardeşimizi, Ürdün'den gelen cerrah arkadaşımızı e, tavsiyeleriyle hastayı buraya davet ettik. Hasta buraya geldi. Değerlendirmesini yaptık. Kızıyla beraber gelmişti. Kızı şu anda Ürdün'de. Yaklaşık sekiz ay önce burada değerlendirilmesi yapıldı ve transplantasyon için uygun bulundu. Tabi verilere baktığımız zaman dünyanın en yaşlı hastası olarak belki de tarihe geçti. Dolayısıyla e, bizim bir gurur kaynağımız, kendisinde sağlıklı olması bizi ayrıca mutlu ediyor. Kendisi hekim olduğu için aslında ameliyat sonrası işlerimiz biraz daha rahat oldu. E, bütün verdiğimiz e, orderların hepsine uydu ve taburcu oldu. Evine gitti. Şu anda kontrole geldi tekrar. E, kendisi burada ameliyat olduğu için çok ama çok e, mutlu olduğunu ifade ediyor. Hem transplantasyon öncesi hem transplantasyon sonrası şu ana kadar her şey yolunda gidiyor. Dünyanın en yaşlı karaciğer e, nakli olan e, hastası İnönü Üniversitesi Turgut Özal Tıp Merkezi Dünya Karaciğer Nakli Enstitüsü'nde e, burada Malatya'da ameliyatını gerçekleştirdik. Biz de bununla gurur duyuyoruz, onur duyuyoruz. Teşekkür ederim.